Sarp Aga, ilk videomuzu çekiyoruz gibi.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yanımda eee, Engin abim var. Eee, bugün Engin abimle beraber video çekeceğiz.
Evet.
Öyle.
Bu kadar.
Şimdi ben bugün Engin abimle beraber bizim bahçeyi tanıtacağız size. Gelin başlayalım.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz. Şimdi ilk başta burası bizim evin önde, önün bahçesi.
Şu anda henüz havuz yok ama neyimiz var?
Şemsiye var. Babam belki de havuz yaptıracak.
Peki babanın yaptırmamasının nedenini açıklıyoruz. Geliyoruz. Anlat.
Buradaki babamın şu an yaptırmama sebebi buradaki duvarda eee, türlü böcek olabileceği ve havuzda bizle yüzerken havuzda biz yüzerken onların da bizimle beraber yüzebileceğinden korkması. Evet.
Bir de bir neden daha var. Devrilecek.
Ve havuz havuzun üstüne taşlar devrilip tüm fayanslar kırılacak diye yaptırmıyor. Burada bizim çam ağaçlarımız var. Çam ağaçlarımız var.
Evet.
Burada portakal ağacı var. Ondan sonra gelin şu tarafa geçelim.
Şimdi kısa kısa videolar çekelim ki keyifle izlesinler.
Şurası
Bu videoyu biraz sonlandıralım. Ağaca devam edeceğiz.